Uzun bir aradan sonra karşılaşıyorsunuz. Nasıl, nasılsınız diyelim ilk önce. Valla dört e, aydır biliyorsunuz bir ara vermiştim. Evet. Hem müzik ara hayatım. Aslında ne yapacağımı da bilmiyordum. İlk başlarda hakikaten müziği bırakmak istedim. Hayır. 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 Hayattan Hayır. koptuk. Çünkü hiç beklemediğimiz bir vefat yaşadım. Şimdi sizleri böyle görüyorum. Şu an kanka O da sizlerden biri. Sizin arkadaşıydı. Işık benim oğlum gibiydi yani. Kardeşimden öteydi. Ee, bu dört ay bile aslında bana çok az bir zaman gibi geliyor. Yani dedim, biraz daha kendimi dinlemem gerekiyor dedim ama daha sonra hem sevenlerim olsun, hem ailem olsun, hem etrafım olsun işimi yapmam gerektiğini bana izah etmeye çalıştılar. Bugün ilk programım zor. Eee bu vefat olaylarından sonra sahne yapan şarkıcı arkadaşlarımızdan bir bir şeye bakardım. Yani gerçekten çok zor bir iş. Bugün ışığın saatiyle çıkacağım sahneye. Evet. Onu evet. saat bir var bir var bir var. Var. Evet. Bizim abimiz, meslektaşımız, var. dostumuz hep beraberdik. Hep evet, seni söylerdi bari... zaten ama bugün onun için galiba sahnedesin. Onun şarkılarını söyleyeceksin. Yani, Biraz öyle Nasıl geçiyor hayat? abi hayat? Çok abi yalan ya. Yalan ya, yani. Gerçekten yalan. Ölümün bu kadar ensemizin üstünde olduğunu bilmiyorum. İnsan başına gelmeden gerçekten anlamıyorum. Allah sıralı ölüm versin diyorlarmış yani o aslında ne kadar doğru, ne kadar şey bir şey. Yani... Aferin. Müziği bıraktım dediler. Ee, ama gene aile ve dostların sayesinde tekrardan müziğe döndüm diyebilir miyiz abi? Hatta bir turizm şirketi, şey, hacı turizm şirketi. Evet, de. evet. Ya biz zaten yıllardır geldiğimiz <laughs> yerimde. Ee, çok isterdi bir şirketimiz olsun. Hemen onu seni yerine getirmek istedim. Ben de yıllardır oraya gidip gelme deneyimim ve tecrübemi böyle dostlarıma, daha butik böyle arkadaşlarıma götürüp getirmeye karar verdim. Ee, ama iş bizden böyle şey oldu. Hani istek talepler çoğaldı. Ben onu daha profesyonel yapan arkadaşlarımla e, beraber gitmeye başladım. Doğru muhakkak yürütüyorum o işi. Zaten ismini de verdim Tarka diye. Ee, ama elimize yıllardır emek verdiğimiz mesleğimiz var dediğim gibi ilk zamanlar gerçekten değil mesleği yapmak yani yaşamak istemedim. Neden ben gitmedim ne diye çok şey yaptım. Allah affetsin. İnsan açısından ne dediğini bilmiyor. Ee, ama hayata da devam etmemiz gerektiğini en azından ailem için, en azından sevdiklerim için, e, 25 yıldır mücadele vermiş, emek verdiğim bir meslek için. O yüzden bugün zor bir program olacak. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Sizler gördük, ışığı görmüş kadar mutluyum da şu anda. Dediğim gibi onun saatiyle çıkacağım bu akşam sahneye. Bunu mm -hmm. getireceğini çok iyi biliyorum. Ee, i̇nşallah iyi bir saniye olacağını düşünüyorum. İlk açılış şarkısı da bizim Işık'ın abimizin en sevdiği şarkı evet, olacak. Senin Seni yazdığım de çok değerli Onu alacağım. Onun yerini kimse tuttu ama biz de kardeşlerim olarak her zaman seninle sağ beraberiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Eksikliğinizi vermesin Allah. Çok teşekkür ederim. Biz sağ teşekkür ederiz.